Şimdi size belki de defalarca konuştuğum, belki üzerine video çektiğim, defalarca kez anlattığım ama belki de hatırlamadığım bir söz üzerine konuşarak başlayacağım. Çünkü bu sözün varacağı yerde anlatacağım metafor üzerinden cuk diye oturacak. Şimdi anlatacağım bu söz, dediğim gibi belki daha önce bahsetmişimdir. Eve giden en uzun yol en kestirme olandır. Normalde düzlemde baktığımızda ne kadar mantıksız değil mi? Eve giden en uzun yol en kestirme olandır. Bu sözün çok güzel ve bir metafor anlamı taşımasının sebebi bu sözün gerçekten de bir metafor olmasıdır. Çünkü normalde eve gitmek için en, en uzun yol gerçekten de en uzun yoldur, en kısası değildir. Ama buradaki ev dört duvar, etrafı çevrili, kapısı, penceresi olan bir ev değil. Peki bu ev ne? Kişi için bu ev güvenli bir sığınak, tüm dertlerinin bittiği, sona erdiği huzurlu bir yer. Kendini güvende, rahat hissettiği bir kişi, hayatına adadığı bir uğraş olabilir. Bu ev sizi mutlu eden, huzurlu eden, korkularınızı geride bıraktıran, tüm gerginliklerinizi attığınız, korkmadığınız, sıkıntı ve stres içerisinde olmadığınız, sizi mutlu eden yer, zaman, kişi, olay, durum, mekan olabilir. Peki buraya giden en uzun yol, en kestirmesi midir? Şimdi bunu tartışacağız ve bunun üzerine konuşacağız. Eve gitmek ya da bir yere ev diyebilmek aslında belli başlı bir şeyleri tecrübe etmekten geçiyor. İstediğimiz kadar konuşalım, tersini söyleyelim ya da dinleyelim. Tersi de bize söylensin. Ne yazık ki hayat tecrübelerin bir bütünü. Kişi yaşamadığı her olayın cahilidir. Görmediği her olayın cahilidir. Birinin yaşadığına tanık olmadığı her olayın cahilidir. Hayatında hiçbir ölümün yasını tutmamış bir insan için ölüm çok basit gelebilir. Ama onu yaşadığın zaman ağırlığını görürsün. Annen babandan, eşinden, dostundan, arkadaşından görürsün. Bu olay, bu olayı yaşamakla ancak tecrübe edilip kazanılabilir. İşte buradaki durum aslında senin yolunu uzatmaz, yolunu kısaltır. Çünkü tecrübe ettiğin zaman bir şeyin en doğrusunu görebilirsin. Bir şeyi hiç yaşamadan, hiç bilmeden bir şeye doğru ya da yanlış diyebilmek mümkün mü? Hayır. Ama dayak yemenin nasıl kötü bir şey olduğunu bilmek için tokat yemen şart değilse, bir şeyin kötü, acı ya da acı verici olduğunu anlamak için illa yaşaman şart değildir. Tecrübe etmen şart değildir. Görebilmen gerekir, anlayabilmen gerekir, yorumlayabilmen gerekir. İşte böyle durumlarda kişinin ev dediğimiz bu olgusunu, güvenli limanını, huzur bulduğu yeri, güvende hissettiği kişiyi aslında anlayabilmesi, bir dizi olumsuz sonuçların bir zincir olarak birbiri ardına takılması ve en sonunda zinciri tamamlamasıyla ortada oluşan düzlemin kendisidir. Şimdi buradaki mantık ne? Kişi kötü bir şeyleri yaşadıkça iyinin ne olduğunu anlayabilir. İlk baktı, ilk baktığımız her şey iyi olarak bilinmez. Çünkü bir şeyi görmeye alışmışsak zaten o şey bizim için normal olur. Yani nasıl ki e, bir kuş eğer ki kafeste doğuyorsa uçmayı bir nasıl diyelim zarar olarak bir şey görür diye hani, çünkü dışarıda olmadığı için uçmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu anlayamaz. Uçtuğu zaman anlayabilir. Yani kafeste olan bir kuş özgürlüğü, uçmayı bilemez. Bahçesi yeşil olan insan ya da çiçekli olan insan onun güzelliğini ondan ayrı kalmadan bilemez. Tam tersini yaşamadan bilemez. İşte eve gitmek de aslında bir dizi tecrübenin sonucudur. Kişi doğru bir yeri, doğru bir kişiyi, doğru bir olayı, kendisine mutlu gelen bir uğraşı, aslında diğerlerinin kendisi için kötü, olumsuz ya da mantıklı, doğru gelmediğini anladığı an ancak o şeye kendisine verebilir. İşte buradaki ev de aslında kişinin ulaşmak istediği ve gelmek istediği bir nokta. Ama buraya gelene kadar da birçok dikenli yoldan geçmen gerekiyor. İlk yürüdüğün yol herkes için doğru olamıyor ne yazık ki ve bazı kederli, acılı yollardan geçmen gerekir. İşte ev dediğimiz yere giden en uzun yol, en kıs, en kestirme olanı bu yüzden denir. Çünkü en kısa yoldan gelmek diğer yolları görmemiş olmak demektir. Daha az şey görmüş, daha az gözlem yapmış olmak demektir. Bir cam fanustan yürümüşsün ve eve gelmişsin ama dışarıda daha bir sürü olay vardı. Diğer uzun yoldan gelsen bir baliciyle, bir tinerciyle, bir yoksulla, bir dilenciyle, elinde çiçekle gezen bir adamla falan göz göze gelecektin, gözlemleyecektin. İşte bu yüzden ev dediğimiz şey aslında bir metafordur. Yol da bir metafordur. Ev dediğimiz şey en doğru şeyse, en doğru yerse, en doğru kişiyse buna gelebilmek için de bazı tecrübeleri görmüş, gözlemlemiş olmak gerekiyor.
Peki ben bu konuya ya da bu söze niye girdim? Neden ev dedi? Yani eve giden en uzun yol en kestirmesidir diyerek başladım. Çünkü benim asıl konuşmak, konuşmak istediğim şey, her yolculuk aslında eve dönmek için yapılır. Şimdi bu sözle bu sözün anlamı ne? Şimdi bunu şuradan anlatacağım. Bugün Messi'nin Instagram'ında bir post ya da gönderi paylaşıldı. Ve burada işte Messi ilk oynadığı takım olan Barcelona'da o sahaya çıkıyor gecenin bir kör vaktinde. Fotoğraf çekiniyor ve altına işte keşke burada olabilsem diye konuşuyor. Ve bir gün buraya dönebilsem diye konuşuyor. Şimdi Messi için doğup büyüdüğü yer, insan olduğu, mutlulukları yaşadığı, başarıları yaşadığı, hayatını kazandığı, evlendiği, çocuklarının büyüdüğü, çocukların okuduğu şehir, takım, adam olduğu yer bir anda ellerinden kayıp gitmişti. İlk önce Paris Saint-Germain'e. Ardından şimdi de Amerika'da oynuyor. İnanılmaz paralar kazanıyor. Aklınız durur zaten. Her şey elinin altında. Dünya üzerindeki neredeyse her insan onu, ona daha doğrusu saygı duyuyor ve çok büyük bir çoğunluğu özellikle erkeklerin ona bayılıyor. Müthiş bir oyun kabiliyeti, harika bir oyuncu, mutlu bir evliliği var. Kıskanılacak her şey mevcut adamda. Ama adamın arzusu, istediği şey o sahaya tekrar çıkabilmek. Farklı bir rolle de olsa oraya geri dönebilmek. İşte yaptığı bütün bu yolculuklar aslında oraya dönmek için. İşte evine giden en kısa yolda dursaydı <clears throat> belki de oranın değerini bu kadar çok anlayamayacaktı. Belki oradayken oranın değerini bu kadar çok bilmiyordu. Oradan gidince anladı. Aslında hayat orada bayrammış. Bunu kendimizden pay çıkararak anlatabiliriz aslında. Böyle lise yıllarımızda neredeyse hepimiz dışarıda gezmek istiyoruz. İşte eve gideceğiz ya da yurda gideceğiz, gidecek oluyoruz ve birbirimize şunu diyoruz. Ya kanka biraz daha gezelim, işte bir çay daha içelim. Şunu yapalım, bunu yapalım. İşte hafta sonu yurtta olmayalım, eve gidelim, bir aktivite yapalım, bir şehir gezelim. Ama yaş aldıkça yaptığımız şey de tam tersi oluyor. Kanka ben bugün evde olacağım. Dışarıya çıkacak halim yok. Çıktığımızda hadi eve dönelim.
Hayat buna evriliyor. Çünkü kişinin hayatı yaşamaktan daha önemli sanırım gördüğü bir şey o hayatta mutlu ya da huzurlu olmak. Düşünecek bir şeyin olmaması. Dışarıya çıktığında yüzlerce insan görüyorsun. Farklı giyinmiş, farklı aktiviteler yapan, farklı konuşan ve her aslında orada hepsini gözlemlemek bir stres kaynağı, bir gerginlik sebebi. Belki de kıskançlık sebebi. İşte bunların olmadığı yer ev. Çünkü tek başınasın ya da sevdiklerinle birliktesin. Ya da aile bildiğin kişilerle bir aradasın. İlla ki evde de kavgalar çıkıyordur, sorunlar oluyordur arkadaşınla ya da ailenle, sevgilinle. Ama aynı evdesin. Nereye kadar küs olabilirsin ki? Nereye kadar tartışabilirsin? Ya da tartıştığında yapacağın şey çok basit. Ayrılmak, uzamak, gitmek. İşte bu yüzden hayatı yaşamadan ev kavramını bilmek mümkün değil. Ya da yaşayanları izlemeden ev kavramını anlayabilmek mümkün değil. Ev gerçekten de insanın kendisini mutlu ve huzurlu hissettiği, güvende hissettiği, savaşmak zorunda olmadığı, bağırmak, çağırmak zorunda olmadan anlaşıldığı, yüzünün güldüğü, yaparken eğlendiği bir iş, kişi, olay, yer, zaman olabilir. Ve buraya ev olduğunu anlamak için de bunların olmadığı yerlerde vakit geçirmen gerekiyor. Ve bu hiç kısa bir süre değil. İşte bunu anlamak sözü doğru çıkartıyor. Çünkü gerçekten de eve giden en uzun yol, en kestirme olan yol. Çünkü çat diye eve varmak mümkün değil. İlla ki ev dediğin bir şeyi anlayabilmen gerekiyor. Çünkü ilk önce evi anlayabilmen gerekiyor. Bir kişi mi senin için? Bir olay mı? Bir olgu mu? Bir uğraş mı? Bir kişi mi? Yoksa gerçekten dört duvarı çevrili bir yer mi? İşte bunu bulduğunda hep evde olmak istiyorsun zaten. İşte bu yüzden eve giden en uzun yol en kestirmesi. İşte yapılan bu yolculukların da hepsi ayrı kalmışlıklar, ayrılıklar, aldatılmalar, boşa geçen zamanlar, okul, üniversite, yurt hayatı, çalışmalar, sevgililikler, flörtler, arkadaşlıklar, bunlar da hepsi yolun kendisi. Ve bunların hepsinin tek bir amacı var. Eve dönmek. Tüm yolculuklar sanırım bir gün eve dönmek için yapılıyor. Ve bunu da işte sadece Messi'nin o gönderisinden yola çıkarak anlattım. Umarım doğrudur sizler için de. Çünkü Ee, bugün gördüğümde düşündüm, yani saatlerce böyle düşündüm. Adam hayatta kazanabilecek her şeyi kazanmış. Yapılabilecek her şeyi yapmış. İnanılmaz güzel bir hayatı var. Sevdiği bir kadın var. Çocukları var. Kazanabileceği bütün ödülleri almış. Dünyada saygı duyulan ve parası inanılmaz çok olan bir insan. Ama adam gecenin köründe birkaç korumasıyla kapalı olan bir stadyuma gidip anısını yaşıyor, özlemini yaşıyor ve orası hakkındaki duygularını dile getirerek keşke burada olsam ya da bir gün buraya hangi rolle olursa olsun geri dönsem diyor. Gerçekten de ev dediğimiz şey bambaşka. Ve orayı bulmak için de harcadığımız bu efor bambaşka. İşte bu yüzden eve dönüş yolundaki en uzun yol en kestirmesidir. Ve bütün yolculuklarda eve dönmek için yapılıyor. Umarım keyifli bir şekilde dinlemişsinizdir. Ben bu konuları anlatırken bu felsefik ve metaforlu konuları çok seviyorum. Çünkü gerçek düzlem üzerine konuşmak çok mantıklıdır. iki artı iki dört eder diyerek bir konuya girmek çok mantıklıdır. Ama metaforlar insanın aklında çok daha kalabilen bir olgu. İnsanın hayatında anlamayı ve anlaşılmayı çok daha kolay sağlayan bir durum. Bu yüzden bu metaforlu konular her zaman benim ilgimi çekiyor. Umarım böyle güzel hikayeler bulabilirim. Öncekinde Şahmeran hikayesi gibi. Ee, buldukça da böyle videolar çekerim. Ee, kendi kendime konuşuyormuş gibi hissediyorum ama olsun. Ben zevk alıyorum. İleride bir gün baktığımda neler konuşmuşum, neler düşünmüşüm diye göz gezdirdiğimde hayatta ne kadar değiştiğimi, neler düşündüğümü, neler yaşadığımı bana hatırlatacak şeyler olabilir burası. Umarım bu zevkimi ve şevkimi kaybetmem. Böyle güzel konu örnekleriniz olursa da bana söyleyebilirsiniz. Üzerinde konuşurum, anlaşır, pardon, araştırırım. Ve eğer ki bir şeyler bulabilirsem anlatacak, böyle uzun vadede ya da uzun sürede elbette ki konuşurum. Kendinize iyi bakın.